Merhaba sevgili çocuklar. Merhaba değerli velilerimiz. Bu videoda Ü sesini öğreneceğiz. Köylerde, çiftliklerde sabahları erken öten, bizi uykumuzdan uyandıran bir hayvan var. Bu hayvanın adını biliyorsunuz değil mi? Evet, bu hayvanın adı horoz. Peki horozların nasıl ses çıkarttığını bilen var mı? Eminim ki var. Horozlar ü ürü ü, ü ürü ü diye öter çocuklar. Şimdi görsellerimizin isimlerin içerisinde ü sesi var mı? Bir bakalım. Üzgün, üzgün. Ü sesi var. Hem de iki tane. Ü, tü, ü, tü. Burada da ü sesi var. Burada da iki tane. Ü, züm, ü, züm. Burada da ü sesi kullanılmış. Şu sevimli örümceğe bakalım. Ö, rüm, cek. Ö, rüm, cek. Burada da ü sesi var. Evet kuzucuklar, şimdi ü sesini yazmayı öğrenelim. Yukarıdan başlayacağız. Bir. Bu birinci hareketimiz. İki. Bu ikinci hareketimiz. Üç. Dört. Bu kadar kolay. Bir daha yazıyoruz. Bir, iki, üç, dört. Bir de buradaki ü sesimizi yazalım. Bir, iki, üç ve dört. Ü. Evet, yazıyoruz. Ü sesimiz. Siz de parmağınızla benim yazdığımın aynısını yazabilirsiniz. Ü. Ü sesini yazmayı öğrendik. Küçük Ü sesimizi defterimize yazalım. İki kırmızı çizginin arasına yazacağız çocuklar. Bir, iki, üç ve dört. Bir daha yazıyoruz. Üstteki kırmızı çizgiden başlıyoruz. Bir, aşağıdaki kırmızı çizgiye gelince dönüyoruz. İki, sonra üç ve dört. Son kez yazıyorum. Bir, iki, üç ve dört. Ü sesini defterimize yazdık.
Hepiniz alıştınız galiba çocuklar. Şimdi kimi çağırıyoruz? Dedo'yu çağırıyoruz. Dedo!
Efendim?
Bize yardım eder misin?
Ederim.
Hoş geldin Dedo.
Hoş bulduk.
Bize küçük Ü seslerini bulmamıza yardım eder misin?
Tabii ki.
Başlayalım o zaman. Böyle gidelim. Bakalım Ü sesimizi bulabilecek miyiz?
Evet, buldum.
Bravo Dedo. Burada bir Ü sesi var. Bakalım başka var mı?
İşte burada.
Evet. Bir tane de burada var. Başka Ü sesimiz var mı Dedo?
Ben göremiyorum.
Kalmamış. Haklısın Dedo. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir, iki. İki tane Ü sesi bulduk. Şimdi büyük Ü sesimizi birlikte yazalım. Yukarıdan başlıyorduk hatırlıyorsanız. Bir, tekrar aşağı iniyoruz. İki, üç ve dört. Bir daha yazıyorum aynısını. Bir, iki, üç ve dört. Son kez yazalım birlikte. Siz de parmaklarınızla takip edin. Bir, iki, üç ve dört. Ü sesimizi birlikte yazdık çocuklar. Ü sesimizi deftere yazalım. Büyük Ü sesini yazarken üstteki mavi çizgimizden başlıyoruz. Kırmızı çizgiye gelip tekrar dönüp yukarıdaki mavi çizgiye deyip tekrar aşağıda kırmızı çizgiye iniyoruz. Yapalım. Bir, iki, üç ve dört. Bir daha yazalım. Bir, kırmızıya geldik, tekrar döndük. Aşağıda kırmızı çizgiye gelince bitirdik ve üç ve dört. Son kez yazıyorum. Bir, iki, üç ve dört. Küçük Ü sesimizi de hatırlayalım. Bir, iki, üç ve dört. Fark ettiyseniz çocuklar, küçük Ü ile büyük Ü sesinin yazımı aynı. Sadece bir fark. Birisi kırmızı çizgi ile mavi çizgi arasına yazılıyor. Küçük Ü iki kırmızı çizginin arasına yazılıyor.
Kimi çağırıyoruz çocuklar? Tabii ki Dedo'yu çağırıyoruz. Dedo!
Buyurun benim.
Bize yardım eder misin?
Ederim.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Evet Dedo, biz büyük Ü sesini arıyoruz. Buna dikkat et ama büyük Ü. Başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet.
Evet, burada bir tane var.
Bravo sana Dedo. Burada bir tane büyük Ü buldun. Devam edelim.
Evet, burada da bir tane var.
Burada da bir tane var. Bir Ü daha bulduk. Çok başarılısın Dedo.
Ü. Burada da Ü var.
Ama bu küçük Ü Dedo, öyle değil mi? Biz ne arıyorduk? Büyük Ü sesini arıyorduk. Devam edelim.
Burada da var işte.
Aferin sana Dedo. Bütün Ü seslerini buldun, öyle değil mi?
Evet, başka göremiyorum.
Teşekkür ederiz Dedo.
Rica ederim.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir, iki, üç tane büyük Ü sesi bulduk arkadaşlar. Ü sesini öğrenebilmiş miyiz? Bir bakalım. Bu resimdeki nesnenin ismi ne çocuklar? Gözlük. Gözlük derken Ü sesini kullanıyoruz. Öyle değil mi? Gözlük. Bu ne çocuklar? Bir gül. Gül. Gül derken de Ü sesini kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir Ü sesi var. Üç, gen. Üç, gen. Üçgen derken Ü sesini kullanıyoruz. Burada bir sayımız var. Bu sayı üç. üç derken Ü sesini kullanıyoruz. Bu bir kek. Kek derken Ü sesini çıkarıyor muyuz ağzımızdan? Tabii ki hayır. O zaman kek yazarken Ü sesini kullanmayız. Bu sevimli kızın adı Ülkü. Ülkü. Ülkü derken iki defa Ü kullanıyoruz. Baştaki Ü sesimiz büyük, diğer Ü sesimiz küçük. Evet çocuklar. Ü sesimizi buradaki seslerimizin önüne yazarak hece çalışması yapalım. Sevimli kurbağacık bize bu konuda yardım edecek. Evet, başlayalım. Ül, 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 ül. Ük, ük. Ük, ük. Ün, ün. Ün, ün. Ü, t, üt. Ü, t, üt. Üm, üm. Üm, üm. M, ü, mü. T, ü, tü. M, ü, mü. T, ü, tü. L, Ü, lü. K, Ü, kü. M, Ü, nü. Bir daha yapalım. L, Ü, lü. K, Ü, kü. M, Ü, nü. Şimdi de defterimizde kelime çalışması yapalım. Önce büyük bir Ü yazalım. bir, iki, üç ve dört. Bu bir Ü. Ü sesimizin yanına M, İ, T, mit. Ü, mit. Ü, mit. Devam edelim çocuklar. Bir tane küçük Ü yazdım. Ü sesimin yanına M sesimi yazdım. Ün, ün, lü. Ün, lü. Ünlü. Evet. Bir tane daha yazalım. Ü, l, ül. Ül, k, E, K, Ül, K, ülke, ümit, ünlü, ülke. Ü sesimizin de sonuna geldik çocuklar. Kanalımızda kelime ve metin okuma videolarını izleyerek tekrar çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz.